Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Meloş. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız ve yanımda komik bebek var. Hoş geldin komik bebek.
Hoş bulduk abla.
Nasılsın?
İyiyim abla. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bugün seni okula götüreceğim maalesef.
Ya,
Ee, bir de videoya geçmeden önce arkadaşlar beş bin like atarsanız çok seviniriz. Başarabileceğimize inanıyorum. Abone olmayanlar da abone olursa çok sevinirim. Biraz sesim çok bozuk çıkıyor şu an. Kısık çıkıyor yani. Biraz hastayım, kusura bakmayın o yüzden. Ya sen okul kıyafetlerini burada mı giyiniyorsun?
Arkadaşlar.
İçeride niye giyinmedin?
Hı hı. Ben giyinirim.
Koş arabaya. Fırla.
Ar- arkadaşlar, abi dur bir şey diyeceğim.
Heh. Heh.
Arkadaşlar bu video beş bin like gelmezse ben gelmem videolara. Ben geliyorum, like atmıyorsunuz, üzülüyorum, gelmem.
Yok üzülme üzülme sen hadi. Arabaya koş bakayım. Hadi popona popona vururum bak.
Tamam.
Direksiyon başına geçme ama. Ha.
Tamam tamam.
Heh. Allah. Allah. Okula geldik. İn bakalım.
İndim.
İnmeyeceğim mi?
İndim indim.
Neredesin? Sen ne ara oraya gittin ya? Koş. Allah. Allah. Geç sen okula, ben hemen geleceğim, tamam mı? Öpücük yok mu ablaya?
Tamam.
Buradan da. Hadi bay bay.
Hep ben.
Allah.
Ben bilgisayar oynayacağım.
Şimdi arkadaşlar size bir açıklama yapacağım. İlk aklınızda kalan soru işaretlerinden biri neden game mode'dayım? Çünkü ben bu game mode'da komik bebeği trolleyeceğim. Gördüğünüz gibi anlamışsınızdır zaten. Ee, o yüzden onu okula bıraktım. Akşam olduğunda gelip alacağım ve kaybolduk şakası yapacağım. Sonra trolleyeceğiz. Hazır mıyız? Tabii ki de. Evet arkadaşlar, bebişi almaya geldim. Bebiş.
Efendim.
Hadi eve gidiyoruz.
Tamam.
Eğlendin mi burada?
Hı hı, bilgisayar oynadım.
Başka hiçbir şey yapmadın.
Hı hı.
Bilgisayardan oynadın.
Minecraft.
Şuradan gidelim. Ay. Hi! Allah, boğuluyorduk ha. Aa, burası neresi?
Ya, burası neresi?
Allah. Bak. Bir şey söyleyeceğim. Suyun altında gidiyor muydu arabalar?
Tamam. Hayır.
Bu nereye gidiyor? <laughs> İn lan. Şimdi aldın mı kucağına?
Hı hı.
Gel gel gel. O kadar yol yapmışlar buraya, biz yol kullanamıyoruz. Geldik zaten, boş ver arabayı. Bebiş.
Tamam.
Bebiş burası nere?
<laughs>
Bebiş ben girmem.
Ben de giymem.
Oha. Bebiş şöyle gelsene. Hii! Kaç kaç kaç. İçeriye gireceğiz mecbur. İçeriye gideceğiz. Yolumuzu kaybettik. Evi kaybettik. Eve gir buraya.
Bu ne?
Çabuk gir, çabuk gir. Yaratık geliyor. Çabuk gir ya. Yar arkana bak, arkana yaratık geliyor. Koş.
Ee, bu ne?
Oha, ne yaptın bebiş?
Öldürdüm, sen vuracaktın.
<gasps> Oha. Burada adamlar ölmüş.
<laughs> Bir de öldü.
Burada mezarlar var.
Ne? Ne?
Şuraya bir gideyim ben. Burada ne var? Bebiş buraya gelme. Bebiş yukarıda kal, tamam mı? Kap
Burada zombi <laughs> ben çok korkuyorum. Ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Dışarıya çıkma, dışarıya çıkma, gel buraya. Bu ne?
Bu ne?
Bu ne? Buna basarsak ne oluyor? Oha. Bebiş. Bebiş beni görebiliyor musun?
Efendim? Hayır. Neredesin?
Bebiş.
Abla, neredesin? Ya burada öyle çiçekler var. Ben çok korkuyorum.
Bebiş sesin gitti bebiş.
Hayır. Ya, neredesin? Ee, bu ne ya? Abla yok. Ya bu ne? Ne?
Bebiş.
Efendim abla.
Yukarıya çık, ben seni göremiyorum.
Neredesin?
Selamun aleyküm.
Bu ne?
Bebiş.
Öldüm.
Ne oldu? Öldün mü? Bebiş ben burada kayboldum.
Neredesin? Neredesin?
Bilmiyorum bebiş.
Öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm benim ben. Bu ne? Bu ne? Ya bu ne? Bu ne? Ya bu ne? Ee, ben bunu hiç sevmedim ya.
Yeter lan yeter! Yeter!
Bebiş.
Ya beni öldürüyorlar, beni öldürüyor. Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum.
Bebiş.
Aa, bu ne? <laughs> Ben, ben gideceğim.
Bebiş gel gel, buradayım ben. Buradayım.
Ee, uyuyor bana, uyuyor, uyuyor.
Oha, uçan ata bak.
Öl, öl, öl.
Ben öldüm. Ben ağlayacağım.
Ağlama ağlama. Oha.
Gidelim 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 lütfen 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 lütfen.
Oha.
Patladım.
Bebiş burası neresi?
Bilmiyorum. Abi neredesin? Neredesin? Ben gelmeyeceğim. Ben bir daha gelmeyeceğim. Bu ne?
Bebiş.
Gelmeyeceğim ben. Gelmeyeceğim.
Neredesin?
Evdeyim.
Gel korkma, bana T P at hadi gel.
Tamam. Neredesin? Görmüyorum. <laughs> Bu ne? Zombi. Ya abi neredesin? Neredesin? Abi neredesin? Ya bu ne? <laughs> Ben bir daha gelmeyeceğim videoya. Ya bu ne? Bu ne bu ne bu ne? Abi yardım et yardım.
Ben seni bulamadım ki.
Yardım et lütfen. Öleceğim öleceğim. Öleceğim, yardım et abi.
Sesime gel, sesime.
Geliyorum. Geleceğim geleceğim geleceğim.
Ses, sesime gel bebiş.
Geliyorum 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 geliyorum. Geliyorum. Ben, ben kaçacağım ama çok dikkat.
Bebiş sesime gel.
Ben kaçıyorum ben kaçıyorum.
Nereye kaçıyorsun? Oh.
Gideceğim buradan gideceğim. Yeter burası çok kötü, ben gidiyorum.
Bebiş beni burada mı bıraktın? Ben görünmez oldum, ben farklı bir yerdeyim.
Ben gideceğim, ben bir daha gelmeyeceğim.
Beni terk mi ediyorsun burada?
Eee, yakıtım bitiyor.
Gel gel, senin için temizleyeceğim burayı.
Geldim geldim. Bu ne bu ne?
Oh bitti be.
P P P P P P P P P P.
Bebiş. Bak nasıl paraların. Bak ya. Beni görebiliyor musun artık?
Evet görüyorum.
Buradayım bak. <laughs> Ben sana şaka yaptım biliyor musun?
Yapılır mı lan bu bana? Bu kadar milletin gözünün önünde yapılır mı lan?
Onların hepsini ben koydum.
Ben küstüm ben.
Patlatırım ki. Patlatırım. İn aşağı. Nasıl şakamı beğendin mi?
Uçağım nerede? <laughs> Ben öleceğim.
Bebiş.
Boğulacağım ben.
Boğulma gel buraya.
Küstüm.
Nereye gittin? Lan çık yukarıya. Spa. Alt üstü şaka yaptım sana ya.
Gideceğim ben gideceğim.
İyi ben de örümcekleri yine çağırırım. Gel lan buraya.
Tamam tamam.
<laughs>
Ben de bisikletle.
Ben yıkılmam! Aç kalırım! Belki ölürüm! Asla yıkılmam!
Ya öleceğim öleceğim.
Ay. Hadi. Bebiş ya. Ne yaptın?
Öldü.
Ne yaptın sen? Otur üstüne, otur üstüne, otur üstüne. Otur, otur, otur. Otur üstüne.
Ben gidiyorum. Ben boğulacağım.
Orayı da patlatırım ki. Patlatayım mı?
<laughs> Küstüm ben sana, küstüm, küstüm.
Gel öpeyim de barışayım gel. Bak eve mi almıyorsun beni?
Hı, git, git istemiyorum.
Gel öpeyim barışalım. Gel öpeyim barışalım.
Bak kapının içinde kaldım.
Tebrik ediyoruz. Kapıyı aç. Ya, parmağını kıstırma kapıya.
Git. Ben gidiyorum.
Bebiş çok komiktin biliyor musun? Sen bu kadar ötlek miydin ya?
Küstüm, küstüm.
Bak gel sana şimdi şey yapalım. Uçuralım seni gel.
Ya hayır, hayır. Hmm, istemiyorum.
Gel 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 çok güzel uçuracağım. Ben de uçacağım söz.
Tamam gel.
Abin yapıyordu. Ondan görmüştüm ama. Gel. Otur bakayım şuna.
Ne olacak bunlar?
Dur buraya değil şuraya. Ay çık pardon.
Ha, buldum ben. Ne olacak burada?
İç, düş içine. Bir. İki.
Ne olacak burada? <laughs>
Ay, hadi hadi videomuzu kapatalım gel. Gel senden özür dilerim. Gel. Gel sana silah vereyim, gel barışalım. Bu silah ister misin? Dürbünlü mürbünlü. İstemiyor musun? Peki ben senin için canımı riske atsam? O gittiğimiz korku, o gittiğimiz korkunç evde kıyafetler vardı.
Hayır. Hayır, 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 hayır.
O zaman bunu al. Barışalım.
Tamam.
Nasıl korktun ha? Altına sıçtın ha, altına. O zaman videomuzun kapanışını yap bakalım. Neler hissediyorsun?
Arkadaşlar çok korktum. Melike ablaya çok güldüm. Ama videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, aşağıdan kanalıma abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bir de şöyle asi style'la şey yap bakayım. Dansı yap bakayım.
Si te gusta cómo lo hago, ese culo es un descaro. Si sale caro, voy a trabajarlo. Le pones un varo y ella vuelve a sudarlo. I wanna make you sweat, make you sweat. I wanna make you sweat, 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 sweat. Tírame agua, quítame lo caliente.
Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz ve de bay bay.
Bye bye.
Bak ben uçuyorum.
Didn't even get to cross.